Ve muhteşem bir maç, adeta Atletico Madrid'i bir Real Madrid derbisi, Madrid derbisi izledik diyebiliriz. Yanımızda maçta adı olan ama sahada olmayan <laughs> Gökhan vardı Feyyaz'ın isteğiyle. Şaka bir yana muhteşem bir maç Gökhan. Neler düşünüyorsun? Galip geldiniz, 5-3'lük bir skor.
İlk önce şöyle söyleyeyim. Dediğin gibi maçta varlığımla yokluğum bir belli değildi yani. Fakat şöyle bir şey var. Son zamanlarda diyorum bak, yendiğimiz bütün takımlar da dahil son zamanlarda oynadığımız en iyi maçtı. Bak en iyi maçtı.
Centilmen görüntüler, muhteşem maç.
Hani centilmen görüntüler, her şey yani Cemil Baba'yı da çok tebrik ediyorum. Mükemmel bir takımlar. Hani yendiğimiz bütün takımlar içinde en iyisiydi bence. Biz bir kez daha ne kadar iyi olduğumuzu gösterdik. Geriden geldik.
2-0 geriden geldiniz.
2-0 geriden geldik. Ona rağmen maçı bırakmadık. Galip geldik. Ben buradan bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bu galibiyeti de başkanımıza armağan ediyorum.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Ve maçın yıldızı bir zamanlar Cemil Baba'da oynamıştı. Adeta bu sezon Rujj takımında oynayarak attığı iki golle, iki muhteşem golle maçı getiren isim. Önce 2-1'den 2-2'ye getiren gol, sonrasında 4-3'e getiren, 3-3'ten 4-3'e getiren golün adı Feyyaz Porsuk var yanımızda. Feyyaz, muhteşem bir mücadele. İki golünü adeta takımı ipten aldı, galibiyete götürdü. Neler düşünüyorsun?
Öncelikle Gökhan'ın röportajına bir yorum yapayım. Maçta bu kadar nabzı yükselmedi. Burada konuşurken bayağı yükseldi. Harika bir maçtı. 2-0 geriye düştük. 2-2 yakaladık. 3-2 oldu, 3-3 oldu, 4-3, 5-3. Rakip gerçekten Gökhan'ın da dediği gibi son zamanlarda oynadığımız en iyisi. Her zaman bu şekilde mücadele ediyorlar. Zor bir maç oldu. Ama maçın tansiyonu ne kadar yükselse de centilmenlik had safhadaydı. Çok güzel agresiflikler de oldu. Çok güzel pozisyonlar, çok güzel hareketler. Teşekkür ederiz eski takımım dediğiniz gibi. Tuncay abiye, rakipte Barış abiye, Eren abiye hepsine çok teşekkürler. Muhteşem bir maç oldu. İnşallah önümüzde finaller var. Finallerden sonra da başkanımızın istediği o kupayı Rujj Aksesuar'a getireceğiz. Başkanımıza buradan galibiyeti armağan ediyoruz.
Çok muhteşem iki golüm var.
Evet.
Acaba son zamanlarda yükselen formun başarının sırrı yoksa biri mi yoksa nedir Feyyaz?
Evet, biri. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Hayatımda olduğu sürece bu böyle devam edecek. Bu goller de ona gelsin. Çok teşekkürler. Bir golde de payın olduğunu unutmuyorum. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Bundan sonraki maçlarda başarılar Feyyaz. Çok sağ ol.
Teşekkürler.